Bazen de Allah insanı dünyasında korur. Senin dünyevi bir meselede bir şeye ihtiyacın olur. Allah Azze ve Celle senin taatlerin, Allah'a sunmuş olduğun o işte ibadetler vesilesiyle Allah Azze ve Celle seni korur. Mesela kardeşler örnek olarak Kehf suresinde Allah Azze ve Celle bize Musa Aleyhisselam ile Hıdır Aleyhisselam'ın kıssasını anlatıyor. Yani Kehf suresinde Hıdır ismi geçmiyor, sünnette geçtiği için söylüyorum. Bu ikisi Kehf suresinde anlatıldığına göre aleyhisselam bir beldeye gidiyorlar. O beldede yemek istiyorlar. Bize yiyecek verin diyorlar. Onlar da yiyecek vermiyorlar. Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a diyor ki bak burada bir duvar var. Bu duvar yıkılmak üzere. Gel beraber bu duvarı tamir edelim. Bakın kardeşler burada yalnız şuna dikkat edin. O an yani yaşanılan an içerisinde yeryüzündeki Allah'ın en değerli iki kulu bir bina yapma peşindeler. Yani bir duvar var yıkılacak. Biri diğerine diyor ki gel bu binayı yapalım. Hızır Aleyhisselam da ayetlerin anlattığına göre Musa Aleyhisselam da ona diyor ki bu belde halkı bize yiyecek vermedi. Bu belde halkı bizi misafir etmedi. Biz neden dolayı onların duvarlarını imar ediyoruz? Hızır Aleyhisselam ona diyecek ki bu duvarın altında bir hazine var. Bu hazine iki tane yetim çocuğundur. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Onların babaları salih olan iki insandı diyecek. Yani siz salih olup Allah'ın hadlerini ve hudutlarını gözettiğiniz zaman bırakın sizi korumak, Allah sizi, sizinle beraber çocuklarınızı, çocuklarınızla beraber çocuklarınızın mallarını dahi Allah Azze ve Celle koruma altına alıyor. Ve hatta yeryüzünün en seçkin iki tane kulunu sizin henüz buluğa ermemiş olan çocuklarınıza Allah Azze ve Celle hizmetkar kılıyor. Said İbni Müseyyeb bir oğlu var, oğlunun salih olmasını istiyor. Allah'a çokça kulluk yapan, Allah'a çokça hamd eden, tesbih eden bir kul olmasını istiyor. Ona diyor ki ey oğlum, senin için Allah'a daha fazla namaz kılacağım. Sırf umuyorum ki bu namazlarımla Allah seni korusun. Said İbni Müseyyep sonra da bu biraz önce okumuş okudu, olduğum ayeti okuyor. Diyor ki وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Şimdi kardeşler bugün birçoğumuz, birçok insan yani çocuğu olan herkes için söylüyorum bunu, çocuklarına gelecek hazırlamak peşinde. Lakin bu çocuklarımıza gelecek hazırlarken nasıl gelecek hazırlayacağımızı bilmiyoruz. Kimisi çocuğuna ev almaya çalışıyor. Kimisi çocuğu için yatırım yapmaya çalışıyor. Kimisi çocuğu için işte ileride ona akar getirecek bir mal almaya çalışıyor. Lakin yatırım bu değildir kardeşler. Siz Allah'a salih ameller takdim edin. Ben size Allah'a ve Resulünün vaatlerine güvenerek söz veriyorum. Siz Allah'ın hudutlarını kendi hayatınızda korursanız Allah Azze ve Celle sizin çocuklarınızın hem dinini hem de dünyasını sizin için muhafaza edecektir. Allah çocuklarımızı muhafaza etsin.